Merhaba Tarih Portalı dinleyenleri. Bugün sizi yüzyıllardır insanların kafasını kurcalayan o büyük soruya götürüyorum. Simyacılar gerçekten ölümsüzlük iksirini buldu mu? Evet, yanlış duymadınız, tarih boyunca binlerce simyacı geceler boyu kazanların başında kaynattı, karıştırdı, denedi. Peki sonuç ne oldu? Gerçekten bir iksir var mıydı? Yoksa hepsi sadece mistik bir arayış mıydı? İnsanlık tarihinin en eski sorularından biri, belki de tanrıların gölgesinde başlayan bir merakın ürünüydü. Ölümsüzlük mümkün mü? Varsa kim bilir, kim saklar, kim keşfe en yakın olan insanoğludur. Yüzyıllar boyunca doğanın sırlarını anlamaya çalışan, maddelerin ardındaki görünmez örgüyü çözmeyi hedefleyen, ateşle, minerallerle, bitkilerle ve insanın ruhuyla deneyler yapan bir zümre vardı. Simyacılar. Bugün onları çoğu kişi büyücü, bazıları bilim insanının atası, kimileri ise tarih sahnesinde iz bırakmadan kaybolmuş birer maceraperest olarak görür. Oysa simyacı sadece maddeleri altına çevirmeye çalışan biri değildi. Simyacı hem dünyayı hem kendini dönüştürmeye çalışan, maddenin özündeki gizli hikayeyi okumak isteyen bir düşünürdü. Bu sebeple simyanın gerçekte ne olduğunu anlamak, insanlık tarihinin hem mistik hem de bilimsel yolculuğunu anlamak demektir. Bu yolculuk bir zamanlar Babil'in kil tabletlerinde başlayan, Mısır'ın altın sarı çöllerinde serpilen, Antik Yunan'ın zengin felsefi atmosferinde olgunlaşan, Orta Çağ İslam dünyasında bilimin kanatlarıyla yükselen, Avrupa'nın karanlık lonca odalarında şekillenen ve modern kimyanın doğumuyla evrilen bir hikayedir. Simyanın köklerinde, maddenin görünen yüzünün ardında saklı başka bir dünya olduğuna dair kadim bir inanç vardır. Bu dünya, evrenin iç düzeniyle insanın ruhu arasında kurulan büyülü bir bağın, yani mikrokozmosla makrokozmosun uyumunun peşine düşer. Simyacıya göre insan, kainatın küçük bir modelidir. Dolayısıyla evrende var olan her sır insanda da vardır. Eğer insan bu sırları çözebilirse, maddeyi dönüştürmekle kalmaz. Kendi kaderini de dönüştürür. Simyanın tarihsel kökenlerine bakıldığında ilk simyacıların aslında rahipler, kahinler ve tapınak görevlileri olduğu görülür. Çünkü maddeye dokunmak, ateşi yönetmek, metalleri eritmek, bitkilerin gücünü çözmek ve bunlarla deneyler yapabilmek sıradan insanın ulaşamayacağı bir bilgiydi. Bilgi gizli tutulur, sadece ehil olanlara aktarılırdı. Simya, kapalı kapılar ardında yürütülen bir sanattı. Bu gizlilik, onun gizemli bir disiplin olarak görülmesine sebep oldu. Yine de simyacıların hedefi sadece altın elde etmek değildi. Evrensel bir düzenin nasıl işlediğini anlamak, insanın kusurlu doğasını evrenin kusursuz ritmiyle uyumlu hale getirmek gibi metafizik hedefleri de vardı.
Bu hedeflerin en büyüğü ölümsüzlük iksiri ya da hayat suyu olarak bilinen, sahibine hem maddi hem manevi anlamda sonsuz yaşam vereceğine inanılan bir iksirdi. Ölümsüzlük arayışının kökeni tarihin en eski uygarlıklarına kadar uzanır. Mezopotamya'da Gılgamış destanında bile kahramanın sonsuz yaşam arayışı, insanoğlunun unutulmaz bir mirası olarak karşımıza çıkar. Gılgamış'ın ölümsüzlük otu arayışı, bir simyacının laboratuvarındaki umut ışığını yıllarca besleyen en eski efsanelerden biridir. Yüzyıllar sonra Mısırlı rahipler, mumyalama teknikleriyle insan bedenini bozulmadan koruma tutkularıyla simyanın ölmezlik kavramını beslemişlerdir. Onlara göre beden bozulmazsa ruhun ebediyeti de mümkün olabilirdi. Simyacıların ekmekle suyla değil, umutla ve merakla beslenen düşünce dünyalarının temel taşlarından biri de buydu. Bedenin değişimini durdurabilirsen, ruhun değişimini de durdurabilirdin. Simya sözcüğü, çoğu tarihçiye göre Mısır'ın eski adlarından biri olan Kem'den türemiştir. Kem, siyah toprak anlamına gelir. Nil'in bereketli siyah toprağı, bu toprak hem yaşam verir hem de bilgeliğin simgesidir. Bu nedenle simya, siyah toprağın sanatı olarak görülür. Mısır'da başlayan bu sanat, Anadolu'dan İran'a, Hindistan'dan Çin'e kadar yayıldı. Farklı kültürlerde farklı renkler aldı. Farklı sembollerle ifade edildi ama özü aynı kaldı. Maddenin ve insanın dönüşümü. Antik Yunan'a gelindiğinde simya, felsefi bir derinlik kazandı. Empedokles'in dört element kuramı. Toprak, su, hava, ateş. Simyacıların tüm düzenlerini kurdukları temel sistem haline geldi. Evrenin bu dört elementin bir harmanı olduğuna inanan Yunan düşünürleri, ortaya çıkan her şeyin aslında bu dört unsurun farklı oranlarda birleşmesinden oluştuğunu savundu. Bu fikir, simyacıların maddeleri dönüştürme hayalinin teorik temeliydi. Eğer elementler birbiriyle dönüşebilir haldeyse, demir altına, bakır gümüşe, kurşun ise ölümsüzlük iksirinin ham maddesine dönüşebilirdi. Zaman ilerledikçe simya, özellikle Helenistik dönemle birlikte farklı bir yörüngeye oturdu. İskenderiye, dünyanın en önemli düşünce merkezlerinden biri haline gelmişti. Burada hem bilim, hem din, hem de felsefe iç içe geçmiş benzersiz bir entelektüel atmosfer oluşmuştu. Bu atmosfer, simyanın gelişimi için doğurgan bir alan sağladı. İskenderiye Kütüphanesi'nde saklanan sayısız metin arasında simyaya dair eserlerin de olduğu bilinir. Bu eserlerde maddelerin tılsımlarla ve ritüellerle işlenmesinden bahsedilir. Simyacıların laboratuvarları aynı zamanda tapınak odaları gibiydi. Çünkü simyacı işini sadece teknik bir süreç olarak değil, ruhsal bir ritüel olarak görürdü. Roma İmparatorluğu döneminde simya geniş bir coğrafyaya yayıldı.
Ancak Roma'nın çöküşüyle birlikte Avrupa'da karanlık çağlar başladı. Buna rağmen simyanın ışığı başka bir coğrafyada parlamaya devam etti. İslam dünyasında 8. yüzyıldan itibaren Bağdat'ta kurulan Beytül Hikme, yani Bilgelik Evi, dünyanın en büyük bilim merkezlerinden biriydi. Burada Antik Yunan, Mısır ve Hint metinleri Arapçaya çevrildi. Bu çeviri hareketi sayesinde simya da büyük bir dönüşüm geçirdi. Çünkü İslam bilim insanları simyaya sadece mistik bir disiplin olarak yaklaşmadı. Deneysel metodun temelini atan ilk düşünürler de onların arasından çıktı. İslam dünyasının en büyük simyacısı olarak kabul edilen Cabir bin Hayyan, simyayı sistematik hale getiren kişidir. Maddeleri sınıflandırması, asit ve bazlarla ilgili yaptığı çalışmalar, distilasyon, kristalizasyon, füzyon gibi teknikleri geliştirmesi, simyanın kimyaya dönüşmesinde bir köprü görevi görmüştür. Cabir'e göre maddeye yapılan her dokunuş aslında bilimsel bir gözlemin sonucudur. Sihir değil, deney vardır. Böylece simya, mistik bir uğraş olmaya devam ederken bilimsel bir zemine de oturmaya başlamıştır. Peki, bütün bu coğrafyalarda simyacıların ortak amacı neydi? Elbette maddeleri altına dönüştürmek. Yani felsefe taşını bulmak en büyük hedeflerden biriydi felsefe taşı. Simyacıların kutsal kasesiydi. Bu taşın metalleri mükemmel formuna, yani altına dönüştürebileceğine, yaraları iyileştirebileceğine, hatta doğru şekilde işlenirse ölümsüzlük iksiri olan eliksiri hayatı ortaya çıkarabileceğine inanılırdı. Bu nedenle simyacıların laboratuvarlarında gece gündüz ateş yanar, imbiklerden buharlar yükselir. Retort adı verilen kıvrımlı cam kaplarda maddeler yavaş yavaş çözünür, ayrışır ve yeniden birleşirdi. Her simyacı evrenin gizli yasasını çözmeye çalıştığını hissederdi. Orta Çağ boyunca Avrupa'da simyacı olmak hem merak uyandırıcı hem de tehlikeli bir şeydi. Çünkü kilise simyayı her zaman sevmezdi. Simyanın hem dini hem toplumsal düzeni zorlayan iddiaları vardı. İnsan kendi kaderine hükmedebilir, doğanın kurallarını kendisi keşfedebilir, hatta ölümlülüğün duvarlarını aşabilirdi. Bu düşünceler birçok otoriteyi rahatsız etti. Yine de simyacılar çalışmalarını gizli odalarda sürdürdü. Parşömenler üzerinde anlaşılması zor semboller, yarı şifreli cümleler, alegoriler ve metaforlar kullanarak yazdılar. Bir simya kitabını okuyan sıradan bir insan, içindeki anlatıların ne anlama geldiğini kolay kolay çözemezdi. Çünkü simya bilgisi herkese verilmezdi. Ehil olmayanın anlamasına izin yoktu. Rönesans dönemine gelindiğinde simya, Avrupa'da yeniden canlandı.
Bilimsel düşüncenin yükselişi, matbaanın icadıyla bilginin yayılması ve ticaret yollarının açılması simyayı yeniden popüler hale getirdi. Bu dönemde simyacılar sadece altın peşinde koşan kişiler olarak değil, aynı zamanda filozof, doktor, botanikçi ve astronom olarak da görülüyordu. Ünlü simyacı Paracelsus, tıbbın en radikal yüzlerinden biriydi. Ona göre gerçek doktor, doğanın dilini okuyabilen kişiydi. Bitkilerin, minerallerin ve insanın ruhunun aynı kaynaktan geldiğini savunan Paracelsus, simyayı tıp biliminin merkezine yerleştirdi ve hastalıkların tedavisinde kimyasal maddeleri kullanarak modern farmakolojinin temellerini attı. Simyanın tarihsel yolculuğu boyunca en çok merak edilen şey, simyacıların gerçekten ölümsüzlük iksirini bulup bulmadıklarıdır. Tarih boyunca birçok efsane bu sorunun etrafında şekillenmiştir. Örneğin Çin simyacıları ölümsüzlük reçeteleri hazırlamak için cıva, arsenik ve kükürt gibi maddeleri kullanmışlardır. Ne yazık ki bu maddelerin çoğu insan için son derece zehirliydi. Bu nedenle Çin tarihinde ölümsüzlük arayışında hayatını kaybeden imparatorların olduğu bilinir. Yine de Taoist simyacılar ruhun ölümsüzlüğüne inandıkları için bu arayışı sürdürmüşlerdir. Onlara göre gerçek ölümsüzlük bedeni değil ruhu arındırmakla mümkündü. Avrupa'da ise Nicolas Flamel efsanesi büyük bir yer tutar. Flamel'in felsefe taşını bulduğu ve ölümsüz olduğu iddia edilir. Hatta bazı anlatılara göre Flamel ve eşi taşın gücünü kullanarak ölümsüzlüğe ulaşmış ve bugün bile kimlik değiştirerek yaşamaktadır. Elbette bütün bunlar masalsı hikayelerdir. Ancak bu anlatıların yüzlerce yıl boyunca dilden dile dolaşması insanların simyaya duyduğu ilgiyi gösterir. Belki de simyacıların peşinde olduğu ölümsüzlük sandığımız kadar basit bir şey değildir. Belki onlar bedenin sonsuza kadar yaşamasından ziyade bilginin ölümsüzlüğünü, insanın içsel dönüşümünü, ruhsal aydınlanmayı kastediyorlardı. Çünkü simya her zaman sembollerle konuşan bir disiplindir. Bir simya metninde altın kelimesi çoğu zaman gerçek altını değil, insanın mükemmelleşmiş ruh halini temsil eder. Felsefe taşı ise maddi bir taş olmaktan çok bilgelik, kendini tanıma ve içsel dönüşümün simgesidir. Böyle bakıldığında simyacıların ölümsüzlüğü gerçekten buldukları söylenebilir. Çünkü insanlığın bilme arzusunu, öğrenme tutkusunu ve doğanın sırlarını çözme isteğini zamana rağmen yaşatmışlardır. Simyanın modern dünyaya en büyük katkısı, kuşkusuz kimya biliminin doğmasına öncülük etmesidir. Bugün laboratuvarlarda yapılan deneylerin temeli simyacıların yüzyıllar süren gözlem ve denemelerine dayanır. Distilasyon cihazlarının kökeni simya laboratuvarlarına uzanır. Asitler, tuzlar, çözeltiler ve metallere dair ilk sistematik bilgiler simyacılar tarafından elde edilmiştir.
Modern bilim simyayı çoğu zaman irrasyonel bir uğraş olarak görse de simyanın deneysel metodun doğuşuna yaptığı katkı inkar edilemez. Bugün hala simyaya ilgi duyulmasının sebebi onun sadece bilimsel değil, aynı zamanda ruhsal bir arayış olmasıdır. İnsanın hem maddeyi hem kendini dönüştürebileceğine olan inanç, çağlar boyunca hayatını korumuş bir düşüncedir. Belki de simyayı hala büyüleyici yapan şey, insanın içindeki merakı, bilinmeyene duyduğu hayranlığı ve sonsuz yaşam arzusunu aynı potada eritmesidir. Simyacılar ölümsüzlük iksirini gerçekten buldular mı? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Eğer ölümsüzlükten kastımız fiziksel anlamda sonsuza kadar yaşamaksa, tarih böyle bir kanıt sunmuyor. Fakat ölümsüzlüğü bilginin sürekliliği, insanın öğrenme serüveni ve kendini dönüştürme gücü olarak yorumluyorsak, simyacılar bu iksiri çoktan hazırlamış olabilir. Çünkü yıllar geçse de simyanın hikayesi devam eder. Her nesil kendi simyacısını yetiştirir. Kimisi laboratuvarda, kimisi kitapların arasında, kimisi ise kendi iç dünyasında arar felsefe taşını. Bugün modern kimya bize evrenin sırlarını daha net bir şekilde sunuyor olabilir. Ancak simyanın ruhu hala bilim insanlarının gözlerinde yanıp sönen o keşif ateşinde yaşamaya devam ediyor. Hala bir şeylerin peşindeyiz. Hala evrenin kendisinden daha büyük bir sır sakladığını hissediyoruz. Belki de simyacıların asıl keşfettiği şey insanın doğasında var olan bu tükenmez meraktı. Çünkü merak oldukça insan var olur. İnsan var oldukça bilginin izleri de ölümsüz olur. Belki ölümsüzlük iksiri içimizde bir yerlerdedir. Belki simyacıların asırlardır anlatmaya çalıştığı şey tam da budur. Maddelerin dönüşümünden çok insanın kendi dönüşümüdür simyanın özünde yatan ve belki insan kendini gerçekten tanıdığında ölümsüzlüğün ne olduğunu da anlamış olacaktır. Simyanın büyük yolculuğunun izini sürmeye devam ettiğimizde insanın hem kendi karanlığı hem de ışığıyla yüzleştiği bir bilgelik serüveninin içine çekiliriz. Çünkü simya tarihte hiçbir zaman tek boyutlu bir uğraş olmadı. O hem bir bilimin kıyısında dolaşan ince bir çizgi hem de ruhun karanlık labirentlerinde yanan küçük bir meşaleydi. Bu meşalenin ışığı öyle güçlüydü ki yüzyıllar boyunca hem kral saraylarında hem de köhne kulübelerde aynı ateşi yakabildi. Simyacıların ölümsüzlüğü ararken aslında insanın kendi içsel sonsuzluğuyla yüzleşiyor olmaları bu hikayenin en büyüleyici yönlerinden biridir. Belki de bu yüzden simya, modern dünyanın tüm ilerlemesine rağmen hala insanın zihninde bir yerlerde yaşamaya devam eder. Orta çağın derinliklerine indiğimizde simyacının hayatının ne kadar zor olduğunu fark ederiz.
Bir yanda maddelerin dönüşümüne dair bilimsel merak, diğer yanda kilisenin sert gözleri arasında var olmaya çalışan bir bilgelik arayışı vardı. Simyacıların çoğu gizlilik yemini ederdi. Çünkü simya sadece bilgi değil, aynı zamanda bir sır, bir inisiyasyon sistemi, bir ruh eğitimi demekti. Çırak ustasına teslim olduğunda yalnızca maddelerin nasıl ısıtılacağını, nasıl çözüneceğini ya da nasıl damıtılacağını öğrenmezdi. Aynı zamanda kendi nefsini, korkularını, hırslarını ve tutkularını da nasıl dönüştürebileceğini öğrenirdi bu yolculuk. Çoğu zaman maddi kazanımdan çok manevi bir arınma yolculuğuydu. Bir simyacının laboratuvarı yalnızca bir çalışma alanı değil, ruhun dönüştüğü bir mabet gibiydi. İçeride sürekli yanan bir fırın bulunurdu. Bu fırın sadece metalleri eritmek için değil, simyacının ruhunu arındırmak için de sembolik bir işlev taşırdı. Simyacılar altını en mükemmel metal olarak görürdü. Altın hem ışığı yansıtır hem de zamanla bozulmazdı. Bu nedenle altın ölümsüzlüğün maddi bir sembolüydü. Kurşun ise en aşağı, en ham metal olarak kabul edilirdi. Bu yüzden simyacının temel hedefi kurşunu altına dönüştürmekti. Ama burada kurşun aslında insanın işlenmemiş yanını, altın ise kişinin kendi içindeki kemale ermiş halini temsil ederdi. Rönesans döneminin büyük simyacılarından biri olan Thomas Norton, simyanın bu ikili doğasını şöyle tanımlar. Simya hem dışarıda hem içeridedir. Dışarıdaki laboratuvar, içerideki laboratuvara açılan bir kapıdır. Bu bakış açısı, simyanın neden bir bilim olduğu kadar bir felsefe, bir ruh disiplini ve bir yaşam biçimi olduğunu açıklar. Simyacı maddeleri dönüştürürken aslında kendini de dönüştürdüğüne inanırdı. Bu nedenle simya yalnızca deneysel değil, aynı zamanda mistik bir pratiğe dönüşmüştü dilerseniz. Bu yolculuğun bir başka yüzüne daha bakalım. Simyanın kadınlarla olan ilişkisine. Tarih boyunca simya, birçok gizli geleneğin aksine kadınlara da kapılarını açmış bir bilgi yoludur. Çünkü kadın, doğanın döngülerini en iyi hisseden varlık olarak görülürdü. Antik Mısır'da rahibeler, doğumun ve ölümün sırlarını bilen kişilerdi. Bu bilgi simyanın ruhuyla derin bir şekilde bağlantılıydı. İskenderiyeli Hipatya gibi bilge kadınlar, matematik, astronomi ve kimya alanlarında büyük katkılar sunarak simyanın gelişimine aracılık etmişlerdir. Simyacıların gizli metinlerinde kadın, çoğu zaman kutsal madde, ilk doğuran, kara toprak, ay ışığı gibi sembollerle tanımlanmıştır. Ayın sürekli değişen yüzü, tıpkı maddelerin sürekli dönüşüm halinde olması gibi simyanın özünü temsil ederdi.
Bu yüzden bazı simyacılar güneşi erkek, ayı ise kadın olarak sembolize eder ve bu iki gücün birleşmesini kutsal birleşme olarak adlandırırdı. Bu birleşme felsefe taşının oluşum sürecinin bir parçası olarak görülürdü. Bir başka deyişle erkek ve dişi prensibin birleşimi evrendeki tüm dönüşümlerin anahtarı olarak kabul edilirdi. Simya, yalnızca Avrupa ve Orta Doğu'da değil, Uzak Doğu coğrafyalarında da farklı biçimlerde gelişti. Özellikle Çin simyası, Taoist felsefenin derin etkisi altında şekillendi. Çinli simyacılar, maddi altın elde etmekten çok bedenin iç enerjisini dönüştürme üzerine odaklanmışlardı. Onlara göre insan bedeni evrenin küçük bir modeliydi ve içindeki enerjiler doğru şekilde yönlendirildiğinde kişi ölümsüzlüğe ulaşabilirdi. Bu nedenle Çin simyasında nefes teknikleri, meditasyon, bitkisel iksirler ve fiziksel dönüşüm ritüelleri önemli bir yer tutardı. Ayrıca Çin simyacılarının amacı yalnızca fiziksel ölümsüzlük değil, aynı zamanda ışık bedenine geçmekti. Bu dönüşüm ruhun evrenle tamamen birleşmesi anlamına geliyordu. İslam dünyasında ise simya çok daha bilimsel bir kimlik kazandı. Özellikle Cabir bin Hayyan ve İbn Sina gibi isimler maddelerin özelliklerini sistemli olarak inceleyerek modern kimyanın temelini attılar. Cabir'e göre simya sadece teorik bir çalışma değil, aynı zamanda deneysel bir uğraştı. Bu nedenle simya kitapları o dönem için son derece gelişmiş laboratuvar tekniklerini içeriyordu. Damıtma, çözündürme, yakma, kalsinasyon gibi işlemler simyacıların sürekli olarak geliştirdiği yöntemlerdi. Günümüz kimyasında kullanılan laboratuvar araçlarının çoğunun kökeni simya çalışmalarına dayanır. Peki ya simyacılar gerçekten altın elde etmeyi başardılar mı? Bugün bildiğimiz kadarıyla klasik anlamda bir maddeyi başka bir maddeye dönüştürmek mümkün değildir. Ancak modern bilim atom çekirdeği üzerinde çalışarak element dönüşümü yapabilmektedir. Yani simyacıların hayal ettiği şey aslında teorik olarak mümkündür. Sadece onların kullandığı yöntemlerle değil, örneğin nükleer reaksiyonlarla bir elementi başka bir elemente dönüştürmek bugün bilimin sınırları içerisindedir. Ancak bu süreç son derece maliyetlidir ve pratik değildir. Bu nedenle simyacıların kurşunu altına çevirdiğini söylemek doğru olmaz. Yine de bu hayalin peşinde koşarken geliştirdikleri teknikler, bilimin ilerlemesine eşsiz katkılar sağlamıştır. Simyacıların bir başka büyük hedefi olan ölümsüzlük iksiri ise hala gizemini korur. Tarihte birçok hükümdar simyacıları saraylarına çağırarak onlardan bu iksiri istemiştir. Çin'de Qin Shi Huang Ölümsüzlük uğruna binlerce simyacıya servetler harcamış. Fakat aldığı iksirlerin çoğu zehirli olduğu için birçok yöneticiyi erken ölüme götürmüştür. Hatta bazı tarihçiler Çin hanedanının çöküşünde simyacıların büyük rolü olduğunu bile söyler. Çünkü ölümsüzlük iksirleri genellikle cıva içeriyor ve cıva yıllar içinde insan bedenini zehirleyen en tehlikeli maddelerden biridir. Bununla birlikte Çin simyasında ölümsüzlük sadece fiziksel anlamda değil, ruhsal bir yükseliş olarak da görülürdü. Taoist simyacılar dış simya ve iç simya olarak iki ayrı alan geliştirdiler. Dış simya, maddelerle yapılan deneylere dayanırken, iç simya, meditasyon, nefes kontrolü, enerji merkezlerini açma gibi tekniklerle yapılan bir ruhi eğitimdi. Bu iç simya yöntemleri bugün modern nefes terapileri, enerji çalışmaları ve meditasyon pratiklerinin temelini oluşturur. Simyacıların ölümsüzlüğü ararken aslında neyi bulduklarına dair en etkileyici örneklerden biri onların kendilerinden geriye bıraktığı metinlerdir. Simya kitapları ilk bakışta anlaşılmaz semboller, şifreli cümleler ve metaforlarla doludur. Ancak bu metinleri anlamak isteyen kişi yalnızca maddelerin değil, aynı zamanda sembollerin ve arketiplerin de dilini öğrenmek zorundadır. Bu dil, Jung'un psikoloji çalışmalarında da gördüğümüz gibi insanın kolektif bilinçaltına açılan bir kapıdır. Jung, simya sembollerinin aslında insanın ruhsal gelişim sürecinin bir haritası olduğunu söyler. Bu nedenle simyacılar hakkında yazdığı kitaplarda simyayı bir ruhsal dönüşüm sistemi olarak anlatır. Belki de simyacıların asıl ölümsüzlüğü burada yatar. İnsan ruhunun içindeki karanlığı altına dönüştürme kapasitesini fark etmesinde bu dönüşüm simyanın en derin ve en sessiz öğüdüdür. Çünkü simya, evrenin sizin için özel bir planı olduğunu söylemez. Aksine evrenin tüm sırlarını kendiniz çözmek zorunda olduğunuzu hatırlatır. Bu yüzden simyacı her zaman yalnız bir figür olarak tasvir edilir. O, toplumun kalabalıklığından uzak, kendi iç dünyasının sesini dinleyerek yoluna devam eden bir arayıcıdır. Fakat simyayı yalnızca mistik bir disiplin olarak görmek eksik olur. Çünkü simya, modern bilimlerin doğuşunu hazırlayan en önemli adımlardan biridir. Birçok büyük bilim insanı aslında hayatının bir döneminde simyaya ilgi duymuştur. Isaac Newton bunlardan biridir. Newton'un simya üzerine yazdığı notların tüm bilimsel yazılarından daha fazla olduğu söylenir. Newton'un simyaya ilgisi, onun evrenin sırlarını anlamaya olan tutkusuyla doğrudan bağlantılıydı.
Çünkü simya, doğanın gizli yasalarını çözme arzusunun en eski temsilcisidir. Newton, yerçekimi kanununu bulmadan önce bile maddelerin nasıl işlediğini anlamak için simya metinlerini incelemişti. Ve işte binlerce yılın sislerinin arasından yürüyerek çıktığımız bu uzun yolculuğun sonuna geldik. Simyacıların izini sürerken yalnızca laboratuvarlarının gizli odalarına değil, aynı zamanda insanın kendi iç dünyasının en derin köşelerine doğru da bir yolculuk yaptık. Tarihin her döneminde simyacılar, ateşi ellerinde tutan büyücüler gibi görülmüş olsalar da aslında onların yaptığı şey büyü değil, bir arayıştı. Hem maddeyi hem ruhu anlamaya çalışan bir arayış. Doğanın görünmeyen düzenini çözmeye ve bu düzenin insan yaşamına yansıyan kısmını anlamaya yönelik bir çaba. Belki bugün kurşunu altına dönüştüremiyoruz. Belki ölümsüzlük iksirini raflardan çıkarıp içemiyoruz. Ama simyacıların asıl hedefi belki de hiçbir zaman bu değildi. Onların aradığı şey, insanın kendini tanımasıyla başlayan o büyük dönüşümdü. Kendini dönüştüren kişi çevresini de dönüştürür. Çevresini dönüştüren kişi dünyayı da değiştirir. Simyacıların bize bıraktığı en kalıcı miras belki de budur. Değişimin içimizde başladığına dair o kadim öğüt. Bugün geriye dönüp baktığımızda şunu fark ediyoruz. Simya, sadece maddeye dair bir bilim değil, insanın kendi karanlığını aydınlatma çabasıdır. Her birimizin içinde dönüştürülmeyi bekleyen bir kurşun ve ortaya çıkarılmayı bekleyen bir altın vardır. Kendi içimizdeki bu yolculuğu ne kadar ciddiye alırsak, hayatın bize sunduğu anlam da o kadar derinleşir. O yüzden belki bugün ölümsüzlük iksirine sahip değiliz. Ama simyacılardan öğrendiğimiz bir şey varsa o da şudur. İnsan kendini tanıdığı sürece zaten bir tür ölümsüzlük yaratır. Çünkü düşüncelerimiz, bıraktığımız izler, dokunduğumuz hayatlar ve aktardığımız bilgiler zamanın kendisinden bile güçlüdür. Gerçek ölümsüzlük belki de tam olarak budur. Benim bu uzun hikayeden çıkardığım tek cümlelik sonuç şu olurdu. Simyacıların aradığı şey aslında sonsuz bir yaşam değil, anlamlı bir yaşamın kendisiydi. Dinlediğin, eşlik ettiğin, bu kadim yolculukta benimle birlikte asırlara dokunduğun için teşekkür ederim. Eğer bir gün kendi felsefe taşını aramaya başlarsan, unutma. Aradığın şey dışarıda bir yerde değil, kendi içinde sessizce seni bekliyor. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendine iyi bak, merakını hiç kaybetme.